Evet, merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün satranç oynayacağız. Satranç sevdiğim bir oyun ve oynamayı da severim genelde. Gelsin <laughs> iyi olan varsa onunla da oynarız falan diyorum da şaka yapıyorum yani tabii. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın ve yorum yapın. Yani yorum yapmanıza çok gerek olduğunu düşünmüyorum ama istiyorsanız yani fikirlerinizi belirtmek için. Bir de şu mouse sesim var benim. Bu mouse sesini nasıl kısabilirim? Bunun cevabını yorumlarda yazarsanız sevinirim. Mouse sesinin kısılması gerekiyor çünkü. Başlayalım. Şimdi online oynayacağım. Kim gelirse karşıma geldi. Ha, o başlıyor doğru. Ben şöyle alayım o zaman. O. Ay, herkes aynı taktikle başlıyor bunda. Bunu ne yapacak? Bunu getirecek, şuraya alacak büyük ihtimal. Alacaktı. Bak görüyor musun? Şimdi ben onu ne yapacağım? Ben onu direkt şöyle köşeye bir sıkıştırayım mı? Sıkıştırayım. Git bakayım sen şuradan. Çekecek şimdi o. Ya yemezler koç. Onu yiyebilecek bir şeyim var mı? Var. Al bakayım. Ya biz kolay lokma değiliz koçum. Yani düzgün oynayana iyiyiz. Ya bak hemen kaçırdın onu oradan. Şimdi buna ne yapıyoruz? Hala tehdite devam. Şu şekilde. Yani vezire fili değişirim ben rahatça. Önüne geçti. Yeriz diyeceğim. Yeriz yeriz. No problem. Yanlış bir hamle yaptı. Onu yer miyiz? Onu yiyemeyiz işte. <laughs> Onu yememiz için. O zaman biz şöyle yaparız. At, atı tehdit. O atını oynatacak büyük ihtimal. Ya da oynatmayacak. O ona bağlı. Ama şunu da şöyle oynatabilir. Ne yapıyor oğlum bu adam? Yani çok değişik oynuyor. E şimdi buraya geri alsam fili. Mis gibi. Ne yedi lan o? Biz bunu tehdite devam edelim. Allah. Çift taraflı tehdit hem de. Şuraya alırsa yanarız ama. Yo, yanmayız. Orayı da koruyoruz. Şöyle alırsa yanarız asıl.
Şöyle alırsa yanarız asıl.
Ya nereye oynayacağım ben bunu? Buraya oynasam yer. Buraya oynasam yer. Hiçbir şey de yo, yiyemez. Hadi bakalım. Yine aynı yere oynadı yani. Çok değişen de bir şey olmadı. Şimdi ben bunu buraya oynayacağım. Bu bunu yerse çünkü hem şah çeker hem şey yapar. Buraya oynamamız çok mantıklı değil. Bunu yiyecek. Yo, onu da yiyemez. Bunu da yiyemez. Tamam, kaçacak. Her türlü kaçacak. Ya şimdi bizim bunu daha da çok tehdit etmemiz lazım. Ama öncesinde benim şu filimin önünü açmam gerekiyor. Fili oynarsam her şey daha kolay olacak gibi. Derken böyle oynayalım. Bizim fili niye tehdit ediyorsun sen ya? Allah Allah, sinir ediyorlar insanı. Oğlum çok yanlış hamle yaptı. Vallahi çok yanlış hamle yaptı. Üzülüyorum buna. <laughs> Yani bu fili bakmış sadece yani. Elim yani şeyini. Ne değişti? Feda etmek istemem <laughs> filmi. At oynadı. Al. Oğlum ne yapıyor bu adam ya? Af. <sighs> Kötü oynadım. Şöyle yapsam bir şeyle beni tehdit edemez yani. Ben böyle oynamayı tercih ederim. Ya benim saniyem niye ondan daha az yani? Tehdit ediyor işte.
Hadi. Ya zamanım biter yani. Umurumda değil. Kazandık. Güzel güzel güzel.